Bunun zaten kargo açılımını falan yapmıştım. Şimdi deniyorum. Yani bunu haftada en fazla 2 kez uygulamalıyız. Şöyle. Kokusu kötü değil. Tabii ki de göz, dudak çevresinde ne kadar uzak sürersek o kadar iyi. En büyük özelliği, önceden de böyle kargo açılımı yaparken söylemiştim, ışıltı vermesi ve 5-10 dakika bekletin diyor. Yani şuradakileri sıyırarak başlıyorum. Fırça yardımıyla da sürebilirsiniz ama ben şöyle elimle alıyorum. Şöyle. Bu arada ben duştan çıktıktan sonra direkt sürüyorum. Ama atıyorum işte yüzünüzde makyaj vardır. Güzel makyaj temizleyiciyle çıkartıp sonra bunu sürebilirsiniz. Ben böyle peelingler yapmadan önce bu arada yüzüme mutlaka soğuk su uyguluyorum. Yani soğuk su bu gözenekleri daha iyi açıyor. Ben şöyle burun çevreme ve şu yanaklarıma az daha aşağıya şöyle ekledim. Bu kadarlık yeterli. Bu zaten diğer şeylerde olduğu gibi maskelerde kurumaya başlar. Bakalım gerçekten o parlaklık, canlılığı verecek mi? Şimdi yüzümü 10 dakika sonra yıkayıp geldiğimde söyleyeceğim ama gerçekten direkt kurumaya başlıyor. Elimde bile hemen böyle kuruları kalıyor. Öyle yıkayıp geldikten sonra tekrar göstereyim. Yıkamaya gitmeden göstereyim nasıl kuruduğunu. Yalnız ilk başta böyle şuralarımda yanma, böyle karıncalanma hissettim. Baktım insan, tüm herkeste öyle oluyor mu? Çoğu insanda böyle yanma, karıncalanma olabiliyormuş. Bu da içindeki işte yeşil çay yaprakları falan içinde olan bitkisel şeylerden dolayı. Yani cidden gözünüzü şuralarınıza mutlaka değdirmemeye çalışın. Tam 10 dakika falan, ne 10 dakika değil, 12 dakika falan oldu. Gidip yıkayıp hemen geliyorum. Yani geldim. Şu an fark ediliyor mu bilmiyorum ama ben şunu söyleyeyim. Yok, buradan bile fark ediliyor ya. Gerçekten yüzüm bunu yapmadan önce böyle bir kuru, bir solgun duruyordu. Şu an daha yeni yıkadım ve ya bu arada çok soğuk da değil, sıcak da değil, ılık suyla yıkadım. Öyle dediği için ve gerçekten ılık su daha iyi. Zaten böyle direkt elinizle yıkadığınız zaman hemen gidiyor, böyle kuruduğu için kum kum oluyor. Yani parlaklık konusunda hemfikirim. Hani kirleri ne kadar arındırıp arındırmaz bilemem. Ama gerçekten bir cilde parlaklık veriyor. Işığı şöyle yaparsam parlaklık verdi kesin. Ve hani böyle 2-3 kullanımdan sonra kesinlikle kirlerini de arındıracağını düşünüyorum. Yani şöyle bir şey. Evet, bu kadar bir şey. Küçük bir şey diyorsunuz ama şu kadarcık falan kullandım, böyle yaydım suratıma. Yani indirimdeyken alınabilir. Şu an gerçekten parlaklık konusunda iyi.
Kirleri de arındırıp arındırmadığını temizleme cihazını kullanacağım. Eğer temizleme cihazında pamuktan sonra çok kir gelmiyorsa demek ki arındırıyor yani, kesinlikle öyle söyleyebilirim. Onu da yorum kısmına ekleyeceğim. Şimdi böyle. Evet, parlaklık ve böyle yumuşaklık anlamında iyi. Yani sevdim. Zaten tüm içeriğini araştırdım. Bu arada gerçekten tüm içeriği bitkisel. Deneyin. Ama indirimdeyken alın.